Herkese merhaba. ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. WOW Grup'tan Soykan Bayraktar arkadaşımız var. Hoş geldin.
Hoş bulduk başkanım. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Öncelikle bizi kırmadınız, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Benim için bir onur. Çok sağ olun.
Sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olacağız. Kendinizden bahseder misiniz?
İnşallah. İsmim Soykan, soy ismim Bayraktar. Karadeniz Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümü mezunuyum. Mesleğimi yapıyorum. İnşaat üzerine çalışıyoruz. WOW Group adında bir şirketim var. İnşaat işleri yapıyor. Bünyemizde üç farklı alan var. Bir tanesi inşaat malzemeleri üzerine Vitra bayisiyiz. Aynı zamanda e, parke, dekoratif boyalar, e, plastik borular, ondan sonra e, seramik grubu, karo grubu, bu tarz ürünlerin satışını gerçekleştiriyoruz. Ayrıyeten Wowudi diye yeni bir marka kurduk. Bu markayla ihracata yönelik çalışıyoruz. Banyo mobilyası üretiyoruz ve proje mobilya işleri yapıyoruz. E, kendi atölyemiz var. Ayrıyeten WOW İnşaat olarak hem müteahhitlik yapıyoruz. Şimdi Altıntaş'ta bir yirmi iki daireye daha başlayacağız. Ayrıyeten e, taşeronluğumuz var. Yapı kimyasalları üzerine uzmanlıklarımız var. Su yalıtım sistemleri, zemin kaplama sistemleri üzerine de çalışıyoruz. E, bu şekilde yürüyor. Bildiğimiz tek iş inşaat. İnşaat üzerinden de devam ediyoruz.
Ee, aslında inşaatla ilgili farklı farklı alanlarda ama birbirini tamamlayıcı sektörlerde faaliyet gösteriyorsunuz. Hem inşaatın kendisini yapıp satma anlamında hem yardımcı malzemelerin tedariği anlamında da bir bütün olarak bir yapı oluşturulmuş benim gördüğüm kadarıyla.
Aslında konunun çıkış noktası tam olarak öyle. Ee, biraz daha detaya girmek gerekirse, şimdi biz ilk etapta normalde taşeron olarak başladık. İnşaat işleri yapıyorduk. Ee, ama sonrasında beraberinde bize sektör bazı zorluklar getiriyor rekabet anlamında. Bu işin malzeme tarafında çok fazla satın alma yaptığımız için neden biz satmıyoruz'a gitti. Ee, yaklaşık bin üç yüz metrekare civarında bir mağaza açtık Kırcami'de. Ee, Antalya'nın belki de en iyi mağazalarından bir tanesi. Ee, konum olarak da, yerleşim olarak da. Oradan inşaat malzemelerini bünyemize katmış olduk. Bir Vitra bayiliğimiz oldu. Kurumsal bayiyiz Vitra'da. Ee, beraberinde Saint-Gobain gibi, e, Sika gibi diğer yabancı markaların da bayiliklerini bünyemizde barındırıyoruz. Zaten halihazırda çok fazla kullandığımız ürünlerdi kendimiz için. Ee, bu vesileyle birazcık kendi bacağımızdan asılmış gibi oldu. Son dönemde de son yaklaşık bir beş ay oldu mobilya tarafına e, sıçrayalı. O da sektörde zaten yaptığımız işlerde çok fazla mobilya imalatı yaptırıyorduk. Hep başkalarına yaptırıyorduk. Mobilya sektörü zor bir sektör. Ee, Sözünde duranları bulmak zor, işini layıkıyla yapanları bulmak zor. Biz de dedik ki çok fazla zorlanıyoruz. O zaman kendi bacağımızdan asılalım. Neden olmasın? Bir mobilya atölyesi kurduk üzerine. Zaten halihazırda kendi projelerimizi yapıyorduk. Projelerin dışında bir de hikaye yükleyelim, bir senaryo yazalım, anlam yükleyelim istedim ben. Bunun üzerine de bir banyo mobilyası üzerine yeni bir marka oluşturmuş olduk. Yaklaşık on kadar kendimize ait mobilya tasarımımız var, banyo mobilyası. Bunları çoğalttığınız zaman yüz çeşit ürün yapıyor renkleriyle beraber, ölçüleriyle beraber. Bununla alakalı da hedefimiz yaklaşık iki yıl içerisinde bir ihracat kanalı yaratıp organize sanayide daha böyle nitelikli, daha fonksiyonel, daha kalabalık, istihdama yönelik, şartları daha düzgün bir fabrika yaratmak. İnşallah başarırız.
Ben de e, onu soracaktım, yatırım ve proje, yeni projeler var mı diye, ama onu sormadan önce şunu sormak istiyorum. Bir aile şirketi miydi yoksa e, kendi imkanlarınızla e, iş hayatına atılıp WOW grubu büyüttünüz mü? O süreçten bahseder misiniz?
Başkanım şöyle süreç, e, ailede tek ticaretle uğraşan kişi benim desem doğrudur. E, baba emekli asker. Ben yaklaşık dört yıl önce kurdum WOW grubu. WOW mühendislik olarak başladı. E, son üç ay oldu, değiştirdik. Bünyemize yeni katılan diğer e, markalarımızla beraber bir grup şirketi haline geldik. Kalabalıklaştık. Yaklaşık otuz beş kişiyiz şu anda. Dönemsel proje bazlı yüz kişilerin üzerini gördüğümüz de oldu. Büyük projelerde sayı olarak da arttığımız oldu. Aile şirketi değil. Benim şirketim, ortağı yok. Tek sahibiyim. Bu şekliyle konu.
Peki bu bir başarı hikayesi aslında. Ee, bunu da sormak istiyorum. Bu başarıya giderken bu kadar alternatifli iş kolları yaratabilmek neyin ürünüydü? Hangi temel değerler vardı?
Ben başarının bir yolculuk olduğunu düşünüyorum başkanım. Bu sürece de yine o şekliyle başladık. Ama en temelinde yatan, bu sürecin en temelinde yatan disiplin. Her gün sabah erkenden kalkıp işin başına geçmek ve her gün ekibinle beraber ekip ruhu olabilmek de, ekip ruhunu oluşturabilmek de çok önemli. Genç bir kadromuz var. Belli stratejik noktalarda yaş anlamında da daha tecrübeli çalışanlarımız da var. Ama genel anlamda dinamik bir kadroyuz ve disiplini hayatımın her anında hep yer edindim kendime ve işime de bu gözle bakıyorum. En temelinde disiplinli olmak yatıyor. Ondan sonra bizim işimiz geri kalan da takipçilik ve doğru organizasyon yapabilmek. Bunları da beraberinde, bu üçünü beraber sağladığınız zaman da yavaş yavaş işler yolunda gitmeye başlıyor.
Bu zamana kadarki başarılarınızdan dolayı kutluyorum. Bundan sonra da aynı başarının katlanarak ve artarak devam etmesini umut ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım. İnşallah.
Ee, biraz bahsettik az önce ama e, organizede üretim anlamında organize sanayi bölgesinde büyümenin haricinde başka projelerimiz veya yatırım fikirlerimiz var mı?
Şu anda Altıntaş'ta yeni bir projeye başlıyoruz. Ocak ayı içerisinde, Ocak olmadan herhalde ruhsatını alırız. Ocak ayı içerisinde de kazıya başlamış oluruz. Hedefimiz dokuz ayda orayı bitirmek.
Yaklaşık oraya başladıktan üç ay sonra civarında da yine o bölgeden ikinci ve üçüncü şantiyelerimizle anlaştık. Onlara da başlayıp yine yapsat projelerimize devam edeceğiz oradan.
Şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Aynı başarılar daim olsun.
Sağ olun başkanım.
Katlanarak devam etsin diyorum.
Sağ olun.
Peki bu kadar e, yoğun bir iş hayatı var.
Teşekkür ederiz.
E, farklı iş kollarında ve takip gerektiren iş kollarında. Kendinize nasıl zaman ayırıyorsunuz? Ayırdığınız zamanlarda neler yapıyorsunuz? Onu da sormuş olayım.
Ee, Kendim aslında sosyal bir insanım. Çok fazla boş durmayı sevmiyorum. Haftanın dört günü spor yapıyorum. İki gününde tenis var. Bir gününde futbol var.
Evet, futbol kulübümüzde.
Hafta yedi gün ama yedisi de hemen hemen dolu desem yeridir. E, bir tane de bir Çin aslanı köpeğim var. Pazar günleri de olabildiğince onunla vakit geçirmeye çalışıyoruz. Aileye zaman ayırıyoruz. E, Doğru planlama aslında yapıldığında zaman bir şekliyle kalıyor. Bir şekliyle kalıyor. Önemli olan doğru planlamayı yapmak ve aynı disiplinle o planı yürütebilmek.
Sizleri kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Peki Antalya Genç İş İnsanları Derneği otuz ikinci yılı içerisinde olan Antalya'nın güzide ve ilk kurulan İş İnsanları Derneği aramıza yeni katıldığın sayılır. ANTGİAD'la ilgili son olarak duygu ve düşüncelerini de alabilir miyiz?
ANTGİAD çok keyifli. Dışarıdan göründüğünden daha keyifli. Ee, üyeleriyle beraber gerçekten aile ortamı yaratılmış bir ortam. Ee, herkes çok iyi niyetli, çok kalbi güzel insanlar var. İnşallah daha da büyüyerek daha büyük, daha güzel bir aile olacaktır. Bizim de bu süreçte katkımız olursa ne mutlu.
Biz de senin aramızda olmandan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Umut ediyoruz ki nice yıllar aynı çatı altında Antalya için, şehrimiz ve ülkemiz için nice güzellikler üretmek dileğiyle diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve buraya kadar geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
İnşallah başkanım. Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Sizleri daha yakından tanıdık.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
ANTGİAD İŞ'TE Üye programının bugüne çok değerli bir konuğu vardı. WOW Grup'tan Soykan Bayraktar arkadaşımız bizlerle birlikteydi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.